Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu Lohman Tinted kırmasıyla sizlere merhaba diyoruz. Karyum e, kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar burası neresi? Evet, bizim civcivlerimizin büyüme alanı ve aynı zamanda gurklarımızın olduğu kısım. Bu gurkumuzun ismine ne koyduk arkadaşlar? Bu gurkumuzun ismi Kezban. Bunun adı Kezban bundan sonra. Bu maşallah iyi bir anaç, ee, güzel bir anne olacak. Öyle görünüyor. Şöyle baktığımızda altında on beş yumurta var maşallah. Hepsini altına alabiliyor. Şu tintede baktığımızda az önce yumurtanın biri dışarıdaydı. Yumurtayı ben altına soktum. Biraz beceriksiz bir anne olacak galiba bu. Buna ne isim koysak acaba arkadaşlar? <laughs> Bak, bu çok kabarmıyor dokununca. Ama Kezban'a baktığımızda <laughs> Kezban tamamen yumurtaları kontrol altına alıyor. Almaya çalışıyor. Bu da bizi izliyor oradan. Ne var? Heh. <laughs> Bu yumurtlayacak mı acaba arkadaşlar bilmiyorum. Ya da yumurtası ne renk olacak? Yani bununla ilgili zaten sürekli videolar çekeceğim. Şu an iki aylık olmak üzereler. beş aylık olunca yumurtlarlar galiba. Mavicilerimiz burada. Şöyle göstereyim. Onlar inşallah mavi mavi yumurtlayacaklar. Ama şu tinted maması ne renk yumurtlayacak arkadaşlar? Siz de tahminlerinizi yazın. Hasta mı oldun sen? Yo, cin gibi. Allah Allah. Bundan bir tane daha var arkadaşlar. O nerede? Bakayım şöyle. Oradaymış. İnşallah büyüsünler, bir bakalım. Ne renk yumurtlayacaklar. Sağlıklı olsunlar da yeter ki, önemli olan o benim için. Arkadaşlar bunların bu burunları var ya, burunları kapanıyor. Onu keşfettim. Onu e, tespit ettim daha doğrusu. Geçenlerde. O burunlarını kulak temizleme çubuğuyla temizliyorum. Ee, bunu da öneriyorum arkadaşlar. Çünkü yem yerken ya da işte topraktan dolayı falan burunları, burun delikleri kapanıyor. O yüzden size de temizlemenizi öneriyorum. Bununla ilgili de video çekeceğim arkadaşlar. Maşallah maşallah. White Americano'muz büyümüş.
Sonra orada bir buçuk ay büyütüyorum. Bir buçuk aydan sonra bu alana getiriyorum. Burası şöyle, burası böyle. Büyük kümesimin giriş alanı. Tellerle çevrili küçük bir alan. Gurklarımız burada. Civcivlerimiz burada iki üç aylık olana kadar. iki üç aylık derken işte bir buçuk aydan üç buçuk dördüncü aya kadar buralarda büyütüyorum. Sonra da zaten ayrı tutuyorsam ayrı yerine alıyorum. Yumurtacıysa yumurtacıların arasına katıyorum. O şekilde devam ediyorlar hayatlarına. Şöyle bir tur atalım isterseniz arkadaşlar. Dostlar, şöyle bir kapımız var. <laughs> Otantik. Otomatik kapımızdan giriyoruz. Tintetlerimizin ve lohmanlarımızın gezinti alanı burası. Genelde bu kapıyı açıyoruz zaten, şöyle geziyorlar. Böyle gezinti alanları geniş. Ama bazen burada tutuyoruz. Bunu, şunu tespit edemedik arkadaşlar. Bazen yumurtaları dışarı yumurtladığını e, görüyoruz. Yani bir yandan gezmelerini de istiyoruz tabii ki. Ama işte dışarı yumurtladıkları için de bazen böyle buralarda tutuyorum onları. Çok gezdirmiyorum. Bunun beli mahvolmuş. Horoz bunun belini mahvetmiş arkadaşlar. Baba horozumuz burada. Burada. Bu kral. Buna kral diyoruz kısaca. Bu kümesimizin ilk horozu. Ve buradaki en yaşlı baba <laughs> horozumuz bu. Hanımefendi dokuz aylık, Kezban'la aynı yaşta. Kezban'ın arkadaşı. Sen, sen de mi gurk olacaksın yoksa? Böyle bakalım, yemleri suları var. Bir iki tane halsiz olanlar var ama arkadaşlar şunu söylemeliyim ki hapşuruk, böyle hapşurma. Kral ne yapıyorsun? Hapşuruk tınsırık olaylarını hallettik gibimize, gibime geliyor. Rahibelerimiz burada arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Dışarı yumurtlamış. Şu an ben de bunu sizle beraber görüyorum arkadaşlar. Dışarı yumurtlamış. Sen ne yapıyorsun burada? Bak bak teleriye çıkıyor. Bu geveze bu. Asma, asmaya çıkıyor. Bu çatıya çıkıyor. Şöyle devam edelim turumuza. En yaramazı bu arkadaşlar. Bu kız yerinde duramıyor. Şu. Bak bak bak. Bak. <laughs> Bu çatıya çıkıyor arkadaş. Şu gördüğünüz çatı var ya. Oralara çıkıyor, geziyor. Birazcık kırma gibi ama kendisi <laughs> yine de sevimli. Maşallah sağlıklı. Bu da genç horozlarımızdan. Burada, burada da bir tane. Maşallah yaklaşık altı tane horozum var. Bu horozlardan azaltsam mı acaba diyorum. İsteyenler var. Hem sahiplendirmiş olurum. Başka isteyenlere de. Ne yapıyorsun? İçime girdin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git.
<laughs> Şunlara bakar mısın ya? Artık yumurta ver, yumurta. Senin artık yumurtlaman lazım. beş aylık oldun. Bugün bunların doğum günü arkadaşlar bu arada. Onun için de bir video çekmiş olmak istedim. Artık bunlar altıncı ayına girdi. Bu genç horozumuz mesela bu altıncı ayına girdiler. Artık biz yumurta bekliyoruz. Kılavuz yumurtalarını bekliyoruz. Umarım. <laughs> Şunun tatlılığına bak. Umarım kılavuz yumurtalarını bugünlerde atarlar. Ona göre ben de bakacağım. Fazla horozlarımızı e, sahiplendireceğim. Kendime güzel bir iki takım çıkaracağım. Fazlasına gerek yok çünkü. Bakalım yumurtlamışlar mı? Maşallah. Bir tane yumurtlamışlar. Bu rahibe fizan arkadaşlar çok fazla yumurtlayan tavuk cinslerinden değil. Nazlı bunlar. Nazlı. <laughs> Şuna bak işte. Bir gün yumurtluyorlar, bir gün yumurtlamıyorlar. Gözlerinin gözlerinin önünü görmüyorlar arkadaşlar. O yüzden bir anda görünce zıplıyorlar böyle korkudan. Şu şu yaramaza bak, yaramaza bak. Bu gözünün önünü gördüğü için çok geziyor zaten. Onun saçı çok yok. O yüzden çok fazla geziyor. Isırıyor, elimi ısırıyor. Ya git. Git. Niye ısırıyorsun elimi? <laughs> Aslında bunlar arkadaşlar diğer ırklara göre uysal ırklar. Yani bu ırkları evlerinde bile besleyenler var. Ben görüyorum yurt dışında yabancı takipçilerimde. Yani rahibe fizanı evlerinde bile besleyenler oluyor. Ne oluyor? Horoz var ya, horoz. Bu sultan horozu iyice kızgınlaştı ya. Tavuklara saldırıyor. Hı. Şöyle genç horozumuzu gösterelim. Maşallah. Saçları, <laughs> saçları biraz kirlenmiş ama arkadaşlar. İdare edin. Evet, bunların bugün doğum günü. Doğum gününüz kutlu olsun. Buraya bir müzik ekleyelim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Karadut. Karadutumuz da büyüdü arkadaşlar. Bu kızımızın adını Karadut koymuştuk. Maşallah. Ağırlığı iyi. Artık yumurtaya geldiğini düşünüyorum. Yumurtlaması gerekiyor. Turumuza devam ediyoruz. Sultan ve İspençlerin yanına geldik. Bu ne diyeceksiniz? İspençler ve sultanlar var da bu Rahibe Fizan'ın burada ne işi var? Ve şu diğer e, kar yağdı Rahibe Fizan'ın burada ne işi var? Bu ikisi arkadaşlar, bu ve diğer Rahibe Fizan diğerlerinin arasında eziliyordu. Onlar kadar hızlı gelişemediler. Ben de o yüzden ayırdım. Ve şu an burada sağlıkları daha iyi. Kendilerine geldiler birazcık.
Ee, daha iyi, daha güçlü olduklarında, kendilerine tam olarak geldiklerinde onları tekrar onları tekrardan diğer rahibe fizanların arasına katabilirim. Şöyle bakıyorum. Yani biraz daha iyi şu an. İspençlerimize baktığımızda bir, iki, üç orada, dört burada. dört tane görüyorum horoz. Ha, bir de orada varmış beş. beş horoz var. on bir tavuk. O pis pis o. Pis ya. Pisliği gagalıyor ya. Hasta olacak. beş horoz on bir pardon beş horoz altı tavuk var herhalde. Bunlardan da sanırım bir iki tane sahiplendirebilirim tam olarak büyüdüğünde. Yetişkin hale geldiklerinde. Bakalım arkadaşlar. Bir de şunu danışacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şu bizim sultan horozumuz. Görüyorsunuz ibiği var. İbikli gayet horoz olduğu besbelli. Zaten az önce de tavuğa basarken gördünüz. Şurada da bir tane var böyle dik yapılı, dik görünüşlü. O da horoz galiba. Ama onun ibiği yok. Yani burada sultanlarında ibik sonradan mı gelişiyor acaba? Anladık Necmiciğim, anladık. İki tane şurada bir şey anlatıyoruz ya. İbiksiz de mi oluyor bilmiyorum yani, ya da sonradan mı gelişiyor, çıkıyor ibikleri. Bilenler yorumlarda e, belirtirse sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümes turumuzda son durağımız bugün. Rahibe fizanlara özel çekmek istediğim, rahibe fizanların çünkü bugün altıncı ayına girdikleri gün, doğum günleri. Ee, kümes turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sultanlarımız ve ispençlerimizle size güle güle diyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.